AYSAD T V'den merhabalar. Türkiye'nin gerçek gündeminde birlikteyiz. Efendim, ayakkabı sektörünü tüm yönleriyle, e, ana sanayisiyle, yan sanayisiyle, kültürüyle, geçmişiyle konuşmaya devam ediyoruz. Ama e, ayakkabı dediğimizde aslında kritik bir başlık daha var. Üretim. O kadar emek yoğun, teknolojinin de zaman, zaman içerisinde içine girdiği ama emeğin, zanaatin asla üretim metodolojisinin içerisinde ayrı düşünülmemesi gereken bir başlık. E, markalaşma, mağazalaşma, hepsine baktığınızda aslında bu yolculuğun tamamını e, yürümüş ve aynı zamanda üretime esas edinmiş bir isim bugün konuğumuz efendim. Kabani kurucusu ve yönetim kurulu başkanı aynı zamanda Mehmet Kaban bugün AYSAD T V'nin konuğu. Sayın Kaban, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Başarılar diliyorum. AYSAD T V'de böyle bir boşluğu da doldurmuş oldunuz.
Var.
Ee, güzel bir şey, güzel bir çalışma. Tebrik ediyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, sizi yıllardır tanıyanlar bilir. E, biraz ayakkabı sektörünün özeline gireceğim ama sizin daha temelde aslında üretim odaklı bir e, hayata bakış açınız var. Bir kere e, bunu konuşarak başlamak isterim. Çünkü bu konuyla ilgili e, bir kitap da yazdınız. E, şöyle diyeyim, e, A V M'lere değil O S B'lere yatırım yapalım. Türkiye'yi üretim kurtaracak. Belki ayakkabı sektörünün özeline girmeden önce buradan başlamak lazım. Üretim niye önemli Sayın Kaban?
Şimdi ben bir ayakkabıcı evladıyım. Babam da ayakkabıcıydı, üreticiydi. Ve babamın ayakkabı malzemeleriyle on yaşındayken e, gittim çevreden ayakkabıyı bırakmıştı babam o zaman. Elinde sadece bazı aletleri vardı. Onlarla malzeme temin ederek kendime bir futbol ayakkabısı yapmıştım on on iki yaşlarında. Yani üretim e, biraz özümüzde var. Daha sonra e, parasız yatılı öğretmen okuluna gittim. İlk öğretmen okuluna. İlk öğretmen okulları eski köy enstitülerin devamı.
Hı hı.
E, o okulumuz üç bin beş yüz dönüm bir arazi üzerinde ve her alanda her dersimiz uygulamalı bir okuldu. E, işte fizik dersini fizik laboratuvarında yapardık. Kimya dersini kimya laboratuvarında, biyoloji biyoloji laboratuvarında. Yani e, sınıfta e, o sınıfta kalmayız. Biz dersimiz neyse o laboratuvara gider orada dersimizi yapardık. Tarım uygulamalıydı. Müzik atölyemiz vardı. Resim iş atölyelerimiz vardı. İşte çiftliklerimiz vardı. Tavuk çiftliğimiz, inek çiftliğimiz, kayısı bahçelerimiz, bağlarımız. E, derslerimizi orada geçirirdik. Yazın ayrıca yaz tatillerinde on beş gün uygulamaya giderdik okula. E, okulun ranzalarını, yataklarını ve badana boya işlerini yapardık. Yani böyle bir okulda okumuş olmak büyük bir şanstı. E, bu arada unutmadan aklımdayken söyleyeyim. Şu anda e, Türkiye'de köy enstitülerinden esinlenen bir öğretmen okulu modeli üzerinde çalışıyoruz. Kitabımız hazırlandı. Baskıya girmek üzere.
Çok iyi.
E, ve köy enstitülerine emek veren İsmail Hakkı Tonguç, İsmail Mahir Bey, Mahir Bey e, Çapa otuz beşli yıllarda Çapa Öğretmen Okulu Müdürü. Yine bunların katkıları Atatürk'ün, İsmet İnönü'nün çabalarıyla köy enstitüleri kuruluyor ve bir süre devam ediyor. Köy enstitülerinin işte kapanması hikayesi uzun, e, maalesef kapanıyor. Daha sonra ilköğretmen okulları haline geliyor. Parasız yatılı ilköğretmen okulları haline geliyor. Bu okulda yoksul aile çocukları okuyor, meslek sahibi oluyor. Okulu bitirdiğin gün e, diplomanı alıyorsun. E, o arada hemen Milli Eğitim Bakanlığı'na işlemler gidiyor ve bir ay içinde de maaş alır hale geliyorduk. Biz maaşımızı alıyorduk, öğretmen atamamız yapılıyordu. Şimdi burada hem e, köy enstitüleri, e, köy enstitülerinin oluşumu ve köy enstitülerinin esinlenen bir öğretmen okulu modeli nasıl olmalıdır Türkiye'de? Bunun e, kitaplaştırdık. Ayrıca altı tane dünyada e, öğretmen yetiştirme de ve eğitimde en iyi olan altı ülkenin de e, karşılaştırmalı öğretmen yetiştirme modellerini yer alacağı bir kitap hazırladık.
Yine temelde üretim var yani aslında.
Yani şey bu. E, evet, evet. Yani üretim, üretime dayalı olunca zaten öğretmenlerin, öğretmen okullarının ve eğitimin üretim temelli olmasını zaten köy enstitülerine dayamamızın sebebi de bu zaten.
Üretim mantığı var. Peki e, Türkiye'de e, baktığımızda emek yoğun sektörler başta olmak üzere ki ayakkabı bunlardan biri. Biraz sonra ayakkabı sektörüne giriş hikayenizi de merak ederler. Onu da almak isterim. E, ama siz e, aradan bu kadar yıl geçti. Yani markalaştınız, mağazalar oluşturdunuz vesaire. Ama bu üretim e, tutkusu ve öneminden asla vazgeçmediniz. Türkiye üretmek zorunda. Ama neyi nasıl ürettiğini nasıl belirleyecek?
E, ayakkabı sektörü dünyanın her tarafında gittiğimiz fuarlarda gördüğümüz, fabrikaları gezdiğimizde e, gördük ki ayakkabı sektörü genellikle bir aile şirketi. Yani dünyada da böyle. E, kurumsallaşması e, biraz yavaş olan bir sektör. Ama buna rağmen tabii ki dünyada kurumsallaşmış çok sayıda e, ayakkabılar var. Günde yirmi bin, otuz bin, kırk bin çift ayakkabı üreten fabrikalar var. Yok değil. E, biz Türkiye'de bunu yapmamız lazım. Bunun için de e, benim o kitabımda da bahsettiğim gibi e, Organize sanayi bölgelerine ihtiyaç var. Yani şimdi bir ayakkabıcı bir arsa alması lazım, büyük bir para. E, bina yapacak büyük bir para. E, ondan sonra tekrar e, bu makinedir benzeri şeylerle donatımı derken sermayesini oraya yatırmış oluyor. Halbuki e, sanayinin tüm dalları belli bir e, organize sanayi bölgelerinde toplanmalı ve devletin işe yaramaz arazilerini, tarım arazileri değil, işe yaramaz arazilerini bir sanayi bölgeleri haline getirmeli. Hatta yapabiliyorsa devlet, TOKİ mantığıyla Urfa'da yaptı, bunun örneğini gördük. Belli bir e, fabrikalar yapmalı, onu satmamak üzere e, ve taksitle satma veya kiralama e, konusunda sanayicilere onu vermesi gerekir. Onun dışında işte biliyorsunuz meslek okulları çalışmalarımız oldu Türkiye'de. E, TASEV diye bir ayakkabı e, okulumuz var. Bu okul önemli bir çığır açtı Türkiye'de. İlk meslek okullarının aşağı yukarı biriydi.
Mesleki.
E, bunu da ben de kurucusuyum. bin dokuz yüz doksan yediden itibaren e, biz buna e, yorulduk, koştuk. Portekiz'e gittik, İtalya'ya gittik, Yunanistan'a gittik, e, Çek Cumhuriyeti'ne gittik. Çek, Çek Cumhuriyeti'nde yüz otuz yıldan bu yana e, orada ayakkabı fakültesi var, ayakkabı okulları var Çek Cumhuriyeti'nde. Oraları gezdik. Oradan esinlenerek Türkiye'de bir ayakkabı e, okulu kurduk. TASEV Anadolu Meslek Lisesi kurduk. Ben de onun kurucu üyesiyim ve on yedi yılda yönetiminde kaldım. Ve en son on yedi yıl sonra e, ve gençlere bıraktık yerimizi. Şu anda genç arkadaşlarımız oraya yönetiyor. Yani bu okullaşmak gerekiyor. E, burada e, ve sanayicinin e, ürününü satması için e, pazarlar oluşmasında devletin daha organize olması gerekiyor. Burada da yine organize sanayi derken zaten organize olmaktan geliyor. Organize olmadan bir insanın bireysel olarak tek başına bir şey yapması, sektörü bir araya getirmesi çok mümkün değil.
Hı hı.
E, şeyde böyle, dünya ülkelerinde de böyle. Vietnam'da, e, Uzak Doğu'daki e, Çin'de, e, bugün devlet resmen e, üretim için kafa yoruyor, plan yapıyor, destek veriyor. E, devletin e, sanayiciye e, elinden gelen her türlü desteği sağlıyor. Kümelenmek gerekir, küme ve ihtisas organize sanayi bölgeleri oluşması lazım. Orada fuarları daha organize bir hale getirmek lazım. Yabancı e, alıcıları ülkeye getirmek lazım. Marka yaratmak lazım. E, bugün e, İspanya'yı biliyoruz. E, birkaç tane e, benim aklıma gelen markası dünya markası oldu. E, Türkiye'de maalesef bunu yaratamadık.
Doğru.
Yani İspanya hükümeti, e, mesela biz Portekiz'e de bile gittiğimizde orada Anadolu Meslek Lisesi kurulmuştu. Benzeri bir lise kurulmuştu. Meslek Lisesi kurulmuştu.
Hı hı.
Yüzde doksanını devlet karşılamış. Yüzde beşini işçi sendikaları, yüzde beşini de orada işveren sendikaları karşılamıştı. Yani devlet yüzde doksanını orada e, şeyini koymuş, bedenini koymuş. E, burada evet,
Anladığım kadarıyla üretim, çok özür diliyorum, eğitim, e, doğru bir üretim hattı, ölçek ekonomisi ve marka yaratma yolculuğu olmadan e, bu iş tamamlanmıyor.
evet, evet, evet.
Doğru mu?
E bir de eğitim yanı da var tabii. Mesleki eğitim yanı, mesleki eğitim yanı var.
Tabii eğitim ana temel
Hatta e, onu belki de diğer köy enstitüleri gibi yatılı yapmak lazım. TASEV'de biz onu da yaptık. yüz kişilik bir yatılı e, orada öğrencilerin yatacağı bölüm, bölümümüz de var orada.
bölümü var.
Bunu bu hale getirmek lazım. E, işte organize olmak lazım. Yani organize olmadan e, olmuyor. E, ne yapacağımızı, ne edeceğimizi devletin üst kademesinde planlamak lazım. E, sektörü de o planın içine almak lazım diye düşünüyorum.
Müthişsiniz. Şimdi e, sizin e, özellikle sektörel anlamda e, iyi takip ettiğinizi biliyorum dünyayı. E, hatta hani dünyada daha yeni yeni e, oluşan bir modeli Türkiye'ye tanıtan isimlerden birisiniz. Üreterek tanıtan, bu arada alıp satan değil. E, şimdi bugünden baktığınızda yarına ilişkin ayakkabı sektörünü nerede görüyorsunuz? Onlar ne konuşuyorlar? Bizim hangi ezberleri bozmamız lazım?
Şimdi uygulama alanına önem vermek lazım. Zaten ayakkabı e, üretim okulunda da bu var. Öğrenciler hem teori öğrenirken pratiği de yapıyorlar. Biz ayakkabı üretiyorlar. Bunu geliştirmek lazım. Bu okulları çoğaltmak lazım. E, şu anda bir okulun bile açılmış olması TASEV'in, e, buradan yetişen çok sayıda gençlerimiz bir marka yarattılar. E, çok önemli fabrikalarda önemli görevler aldılar. Beni bir konferans için çağırdılar. TASEV ayakkabı okuluna gittim. Öğrenciler var, öğretmenler var ve konu vakıf. Daha sonra ben çıktım, konuştum. E, çocukların elleri inmiyor aşağı. Çok çok sorular soruyorlar. Geleceklerini merak ediyorlar. Biz bu okulda okursak ne oluruz, ne olmayızı soruyorlar. Ve e, orada birkaç tane de, bir on tane kadar da kitap vardı. Beyaz Zambaklar Ülkesinde diye bir kitap vardı.
Evet, müthiştir.
E, çocuklara, onlara da soru soranlara, onlara da birkaç tane verdirdim, e, verdik.
Şimdi çocuklar bırakmıyorlar bizi. Arkadan başka bir...
Yani çocuklar aslında üretime çok meraklılar anladığım kadarıyla.
Tabii üretimi anlatıyorum. Ben de diyorum bir meslek okulu mezunuyum. Bakın işte bir markamız var. İşte belirli bir kendimize göre belli bir kariyerimiz var. Ee, çok üniversiteye de odaklanmayın. Okursanız iyi olur. Üniversite okumak kötü bir şey değil ama illa bugün Avrupa'da da öyle. Almanya'da da, Avusturya'da da soruyoruz.
Şart değil.
Orada meslek okulları çok çok önemli. İlla üniversitede okuma diye bir şey yok.
Doğru.
Yani bir dert yok. Çünkü e, gelişmiş ülkelerde de böyle. Biz meslek okullarının şeyini bilemiyoruz, e, kıymetini bilemiyoruz. Meslek okulları olmadan e, sanayi olmaz. Hatta e, gidip oralarda staj yapıyor öğrenciler, meslek okulu öğrencileri. Orada sanayi öğreniyor, sanayicilerle tanışıyor ve üretimle tanışıyor, e, ve öğrenciliğinde tanışıyor. E, ben de e, onu anlatmıştım. on on iki yaşında kendime bir ayakkabı yaptığımı, babamın bir sanayici olduğunu, üretici olduğunu söylemiştim. O üreticilikle tanışmış olmanın beni de çok önemli bir e, yere getirdi. O birikim beni bir yerlere zıplattı yani.
Mes- Orada tam da şunu konuşalım mı? Mesleğe e, başlangıcınız ve ondan sonra e, sadece üretmek de değil de mesela işin mağazacılık boyutuna falan da taşıyan bir perspektifte meseleye bakmanız. O yolculukta e, gördüğünüz neydi? Niye yayılması gerekiyordu üreticinin?
Şimdi ben e, İstanbul'a geldiğimde Gedikpaşa'da bir elli metrekareli bir yerde üretime başladım. Ama bendeki o köy enstitüsü anlayışı, üretim anlayışı ve çok e, illa satılan bir ürün yerine ben en kaliteli ayakkabıyı yapmaya odakladım kendimi. Ve orada piyasanın en iyi ustasını yanımda istihdam ettim ve en iyi malzemeleri almaya çalıştım. O malzemelerle en iyi ayakkabıyı üreteceğim dedim ve o yola çıktım. Ve her seferinde belirli bir benim basamakları gibi yavaş yavaş yukarıya doğru çıktık. Bu birdenbire olmadı. Yani ilkeli bir üretim anlayışı vardı bizde. E, doğru ürün e, ve kaliteli bir ürün. E, empati yaparak bu ürünü kendi ayağımıza giyecekmiş gibi e, davranarak o davranışla e, üretim yaptığımız için e, başarılı olduğumuzu zannediyorum. Hatta e, öyle bir şey oldu ki ben çalışanlarıma şunu söyledim. Siz bir ürünü yaparken siz de aynı o empati yapın. Bu ayakkabıyı kendiniz giyecekmiş gibi düşünün. Deyin ki bu ayakkabıyı yapıyorum ama tekrar ben bu ayakkabıyı ayağıma giydiğim zaman ne olur onu bir empati yapın diye söyledim. Hatta size verilen o malzemelerle o doğru ayakkabı yapamayacağınızı anlarsanız o malzemeyi tutun, atın, dışarıya atın. Ben bundan direnin. Ben bu, ayak, bu malzemeden ayakkabı yapmam deyin.
Benim için daha değerli olursunuz. Yoksa şöyle derseniz ya bana ne? Patron bana bu deriyi verdi, bu tabanı verdi. O kendisi düşüneydi. Beni ne ilgilendirir? Ben de bunu ayakkabı haline getirir, işimi yapmış olurum, maaşımı alırım demeyin derim her zaman. Ve karşı görüş belirtin, e, direnin, e, yani direnmeyi, daha doğru üretim yapmayı, üretim aşamasında bunları anlattım. Ve bu şekilde de bu anlayış içinde de çalışıyoruz. Ee, öyle olunca da e, oradakiler de sorumluluk alıyor, üretenler de sorumluluk alıyor ve bizi uyarıyorlar, e, yönlendiriyorlar. E, çünkü biz her malzemeyi birebir e, kontrol etme, derinin içini açıp ne kadar kontrol etsek bile yanlış ürün oraya gidebiliyor. Ve üretim sırasında üretim sırasında çalışan e, her aşamada hem denetçisiniz, denetleyeceksiniz, hem üretim yapacaksınız.
Elbette.
Sizden önce size eksik bir şeyle gönderdiği zaman onun farkına siz varacaksınız diye bir eğitim veriyoruz e, çalışanlarımıza.
O da sonuç veriyor galiba.
Yani üretim, evet, evet. Yani üretim e, şey önemli bir şey. Üretimde e, aslında mühendisler çalıştırmak gerekir. Ayakkabı sektöründe çok mühendis girmedi. E, bu mühendisle ilgili de hemen bir anım aklıma geldi.
Lütfen.
E, uçakta Almanya'ya gidiyoruz fuara. E, uçaktaki yolcuların yarısı ayakkabıcı, belki de yarısından fazla. Sa- rahmetli Sakıp Sabancı da orada. Bizi gördü işte, biz birbirimize şakalaşıyoruz dedi. Baba dedi, siz kimsiniz, nereye gidiyorsunuz falan dedi. Dedik işte biz ayakkabıcıyız, Düsseldorf'ta fuar var, oraya gidiyoruz. Biraz ayakkabıyla ilgili sorular sordu, ben konuştum o zaman. Ee, işte kaç mühendis çalıştırıyorsunuz, ne yapıyorsunuz falan. Ee, ben de anlattım ayakkabı sektörünün durumunu. Sonra dedim ki, e, ağa dedim, siz de mi bu sektöre gireceksiniz? Niye bu kadar ilgilendiniz? Yok dedi, mühendis falan yoksa dedi, o iş bize göre değil dedi. O sırada bizim bir okul projemiz vardı. E, TASEV okulu projemiz vardı.
Hı hı.
Mehmet Büyükekşi de uçaktaydı. O zaman bizim vakıf başkanı, ben de yönetim kurulu üyesiydim. Biraz ben anlattım TASEV okulundan anlattım. E, baktı ki Sabancı farklı şeyler söylüyor. Ben Mehmet Bey de e, haber gönderdim. Mehmet Bey de gelsin. E, o bulunduğumuz sohbete geldi, katıldı. Sonra Mehmet Büyükekşi ile beni aldı, e, business bölümüne götürdü Sakıp Sabancı. Üçümüz sohbet ederken e, Mehmet Büyükekşi anlattı. Dedik işte biz özel bir okul gibi yapacağız. Bizim para sıkıntımız yok. Bu okulda işte şöyle yapacağız, böyle yapacağız falan. Sakıp Sabancı güldü. Siz zenginsiniz dedi, Sakıp Sabancı mı zengin dedi. Dedik tabii ki siz zenginsiniz dedik biz. <laughs> Dedi ki öyleyse dedi okulu, özel okulu yapmaya kalkmayın.
E, okulu yapın, Milli Eğitim Bakanlığı'na devredin ama yapacağınız okulla ilgili o protokolü de iyi yapın. Siz elinizi çekmeyin. Yine oraya para harcayın, destek, maddi destek verin ama yükün büyük bölümünü de Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlayın. Hem daha kurumsal olursunuz, hem daha iyi sonuç alırsınız şeklinde bir öneride bulunca biz fikrimizi değiştirdik. Ondan sonra okul bu halini aldı. Sabancı'nın o işte bir katkısı var.
Sayın Kaban, bu e, aslında çok kıymetli bir bilgi. Çok da bilindiğini düşünmüyorum.
Evet.
O kadar güzel bir anekdot. Yani TASEV Lisesi'nin aslında kuruluş anekdotlarından biri bu. E, çok kıymetli.
Tabii. O fotoğrafı da gördüm.
Şimdi bu
TASEV'de çekilen bir fotoğrafı da haline getirmişler arkadaşlar. O sırada fotoğrafımızı çekmişler. E, uçakta nasıl çekmişlerse onu TASEV'de gördüm. Güzel bir anekdot ve bizi o söz bizi değiştirdi tabii.
müthiş.
Yönümüzü değiştirdi. Öyle oldu, evet.
O zaman e, şuradan bitirelim. Şöyle bitirelim. Siz bugün e, gençlere, yeni kuşaklara ne öneriyorsunuz? Bu sektörün daha büyümesi, markalaşması, uluslararası, yani bu bizim ata mesleğimiz. E, yüzyıllardır yaptığımız bir zanaat ama e, işte şimdi ülke adı vermeyeyim ama bir başkaları kadar marka olamadık istediğimiz gibi. Ne yapalım ki dünya Türk ayakkabısını daha çok konuşsun?
Şimdi bunun için bizim bir ayakkabı sektörü olarak e, ayakkabı fakültesi hedefimiz vardı. İşte yıllardan beri e, bu sürüyor. Bunu başaramadığımız bir hedef. Hatta e, Çek Cumhuriyeti'ndeki o ayakkabı fakültesiyle işbirliği yapmak, e, İtalya'daki bir moda okulundan e, ayrı bir destek alıp iki okulla, yurt dışındaki okulla beraber bir Türkiye'de bir ayakkabı fabrik şey e, fakültesi kurmaya çalıştık. Olmadı. Daha sonra Teknik Üniversite devreye girdi. İstanbul Üniversitesi devreye girdi. E, beraber bir ayakkabının e, en üst kademesini oluşturalım şeklinde e, bir çalışmalar oldu. Hala çalışmaların devam ettiğini biliyorum. E, biz bunu eğitimi e, kurumsallaştırmamız lazım. E, daha da hedeflerimizi büyütmemiz lazım. E, çünkü bugün Çek Cumhuriyeti'nde yüz otuz yıldan beri bir fakültenin, ayakkabı fakültesinin olduğunu söylüyoruz. Bata fabrikası Çek Cumhuriyeti'nde. Gittik, fabrikayı da gezdik. E, Bata e, o fabrikasında bir asansör kurmuş, e, ofis asansör. E, tüm katlara kendisinin ofisi, Bata'nın, oranın patronu Bata'nın ofisi asansör.
E, ama geniş bir asansör. Onu da gezdik e, şeyde, Bata'nın e, fabrikasında. Kendisi e, asansörde hangi kata gitmek istiyorsa asansör o katta duruyor, o kata gidiyor, çalışanlarıyla e, görüşmesini yapıyor ve e, oradan işlerini yürütüyor. Ve fabrika o kadar geniş bir fabrika ki içinde belediye otobüsü gibi servis otobüsleri çalışıyor ve otobüs durakları var içinde. Bata'nın fabrikasının içinde otobüs durakları var. Şimdi e, adamlar çok önemli yatırımlar yapmışlar zamanda. Biraz da e, o zaman Çek Cumhuriyeti'nin sosyalist bir anlayışla yönetilmiş olmasının tabii ki büyük bir payı var, katkısı var e, orada. E, biz burada sektörlere hep üvey evlat muamelesi yapıyoruz. Burada yönetim anlayışı da çok önemli. E, bugün e, İkitelli organize sanayi bölgesi bir üretim üssü olması lazım, bir pazarlama üssü olması lazım. Belki e, orada e, çalışanların e, evlerine gidip gelmesini kolay, kolaylaştıracak e, ulaşım ağı olması lazım. E, hatta benim organize sanayi bölgesi kitabımda e, emek kafe dediğim işçilerin gelip oturacağı, birbirleriyle orada e, işsiz iş bulabileceği, e, bir çevre edinebileceği, e, işsiz kaldığı zaman çayını kahvesini içebileceği bir emek kafe olması lazım. Yani burada sanayiye yüzümüzü dönmemiz lazım. Üretime yüzümüzü dönmemiz lazım. Hem ayakkabı sektöründe olsun, hayvancılıkta olsun, diğer tarımda olsun. E bugün Trakya topraklarımız bomboş, üretim yok. Üretemiyoruz.
Yani üretimi esas almamız gerekiyor.
Evet, yani üretim çok önemli bir şey.
Yani.
Üretim kutsaldır. Trakya, e, İç Anadolu'da öyle. Konya Ovası da öyle. Ya suyla buluşturamıyoruz ya teknolojiyle bulaş, bulaş, buluşturamıyoruz o toprakları. Buluşamayınca da bu sefer biz dışarıdan e, topraklarımız boş, insanlarımız işsiz ve biz dışarıdan buğday alıyoruz, mercimek alıyoruz, e, fasulye alıyoruz, gıda maddelerini dışarıdan almak zorunda kalıyoruz. Et alıyoruz dışarıdan. Halbuki Türkiye'nin e, Bingöl, Erzurum, Kars yaylalarımız üretim yapmak için, e, hayvancılık yapmak için ne kadar uygun iklim olarak, e, alan olarak e, bedavadan otlayacak dağlarda hayvanlar.
Doğru. Tabii bu aynı zamanda gıda kadar da deri anlamına geliyor.
Yani,
Mesela sizler gibi sektörü de destek.
evet, evet, oradan e, hayvancılık olsa deri bol olacak. Şimdi artık deri azaldıkça e, keten ayakkabılara yöneldik.
Tabii.
Kumaş ayakkabılara yöneldik. E, böyle bir duruma geldik.
Yüreğinize sağlık Sayın Mehmet Kaban. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok öğretici ve
Ben ben
E, var olun efendim.
Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Sağ olun. Çetin'cim sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ olun.
Güle güle sağ olun.
Efendim biz bugün AYSAD T V'de e, Kabani kurucusu ve yönetim kurulu başkanı Mehmet Kaban'ı ağırladık. E, aslında temelde baktığınızda üretim esastır diyor Sayın Kaban ve üretim içinde anahtarın eğitimden geçtiğini ifade ediyor. Yeni bir programda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.